Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı üretimler, bereketli olsun herkes için. Arkadaşlar bugünkü konumuz muhabbet kuşum yumurtalarken tekrar çiftleşti veya kavga etti. Ne yapabilirim, ne yapmalıyım? Arkadaşlar öncelikle çiftleşiyorsa kuşunuza kızıştırıcı maddeler verdiğiniz içindir. Veya kuşunuzun yani karakteri böyledir, çok kızgındır. Ondan dolayı yani görüyorsunuz burada Japones'te. Mesela bakın arkadaşlar, ilk çiftim şu an böyle. Orada mavi bir dişimiz var. Gördüğünüz gibi Çekoslovak. Bu da jumbo kırığı. Çekoslovak arkadaşlar. Ben ayırt etmiyorum, öyle kırık sevmiyorum. Yani Çekoslovak yani gördüğünüz gibi iri iri bir Çekoslovak yani. Normal Çekoslovaklardan iyi. Arkadaşlar bu biraz fazla kızgın bir kuşum benim. Dişisini de bu dişiyle eşledim. Zaten salmada da yavrular var. Fevkalade 10 numara yavrular verdi. Yani onlar da şu an birine o sahiplendirme sözünü verdim. İnşallah onda virüsün geçince yani satacağım, vereceğim. Şu an zaten yeni yavrular geliyor. Bunlar da ya arkadaşlar damızlık diye ayırıyorum. İnsanları kıramıyorum. Sahiplendirmek zorunda kalıyorum. 10 numara kanı olan yavruları. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her şeyin bir değeri var. Değerinden düşük zaten vermek istemezsem vermem. Zaten yavru alımı 55 lira oldu. Herkesin bilgisine. 55 liradan bütün pet shoplar demeyeyim, Adana'daki pet shoplar yani 55 liradan alıyor. 85'ten yavru satıyor, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi o dişim tam oradaydı. Baktım üstüne çıkıyor. Dedim hemen hemen kovalayın arkadaşlar. Öyle bir şeye izin vermeyin. Gördüğünüz gibi erkeğimiz orada. Baktım üstünde işte arkadaşlar, kovaladım. Ne yapacaksınız bu durumda? Ya çiftleşiyordur ya kavga ediyordur, yuvaya sokmuyordur. Hemen ayrılın arkadaşlar. Bakın burada sarı erkeğim vardı. DF Cremio ile eş. Onlar da aynı şekilde şey yaptı. Baktım kavga ediyorlar, birbirlerine vuruyorlar, yuvaya girdirmiyorlar, kavga ediyorlar. Yuvanın kapısının ağzında özellikle kavga ediyorlardı bunlar. Hemen ayırdım arkadaşlar. Çünkü neden? Bu hayvan yavruları öldürebilir çiftleşirse, çiftleşme durumunda. Veya erkek dişi yuvaya girdirmez, dişi erkeği yuvaya girdirmez, kavga ederler, yavruları öldürürler. Yani zarar gören her türlü gene biz oluruz. Ondan dolayı mesela bunun da erkeğini ayırdım. Yavruya mama vermeye giriyor dişi. Erkek kapının ağzında bekliyor, içeriye sokmuyor. Bunları takip etmek önemli arkadaşlar. Şimdi yavrularımın kursağı da dolu. Dolu. Video sonlandırmadan şunu da belirtmek isterim. Erkeği mi dişiyi mi ayıracağınız siz karar verin. Hangisi daha bakıcıysa onu koyun arkadaşlar. Bir gün mesela baktırın, bakmışsa zaten hiçbir şeye gerek yok. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı üretimler.